Ve değerli izleyenler, kısacık bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Yayınımızın birinci bölümünde de hatırlattığımız gibi İzmir Emlak Komisyoncuları Odası Başkanı Mesut GÜLEROĞLU şu anda stüdyomuzda. Hem İzmir özelinde hem yurt genelinde özellikle gayrimenkul ve emlak sektöründe ciddi anlamda bir hareketlilikten bahsediliyor. Ne kadar gerçeği yansıtıyor değerli başkanımızdan öğreneceğiz ama mutlu sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Üst üste gerçekleşen seçimler, artık insanlar rahat bir nefes aldı mı almadı mı o tartışılır ama ikiye ayrılmış durumda herkes. Sonuç itibariyle emlak sektörüne baktığımızda iki bin on dördün sonlarından itibaren birçok hareketleneceği, aynı zamanda sıkıntıları beraberinde getireceği farklı farklı görüşlerde bir takım değerlendirmeler var. Dolayısıyla yatırımcı pozisyonunda olan insanlar bir geri adım, aynı zamanda endişeli bir bekleyiş içerisine de girdi ama son dönemlerde, son günlerde baktığımızda özellikle bugünden itibaren hem İzmir'de hem bölgemizde hem yurt genelinde bir hareketlilikten bahsediliyor. Ne kadar gerçeği yansıtıyor başkanım?
Şimdi önce de her programda başlayıp geriye dönüp ileriden ileriye doğru geçmeye başlıyorduk ama bugün artık ileriye doğru bakmamız gerekiyor.
Evet.
Evet, seçmen oyunu kullandı, bir tercih yapıldı ve buna göre piyasalarda çok ciddi bir rahatlama ilk başlarda geldi. Bunun da daha çok rahatlayacağını düşünüyoruz. Niye? Piyasalar istikrar istedi. İnsanlar artık kavga gürültü değil, barış içerisinde ekonominin düzgün hareket etmesiyle ilgili oylarını kullandı ve bu konuda da söyleneni yapıldı. Bakıyoruz altın ciddi anlamda geriledi. Döviz bakıyoruz gerilemeye başladı ve daha da gerileyeceğini düşünüyoruz bu istikrara göre kurulacak hükümetle ilgili. Yabancı yatırımcının dışarıdan baktığı bir istikrar, evet ülkede bir istikrarsızlık vardı. Bundan dolayı bir frene basıp bir gaza basılıyordu. Gayrimenkul piyasasında ciddi iniş ve çıkışlar vardı. Bu neyi getirdi? Sizinle yaptığımız programlarda bunu bahsettik. Tam alım zamanı, özellikle bu dönemde gayrimenkul satın alın dedik. Çünkü fiyatlar yukarıda değildi.
Hı hı.
Şimdi az evvel bahsettim. Altın düşmeye başlıyor. Döviz aşağı doğru inmeye başlıyor. Otomatikman ne olacak? bir yirmi bir yirmi beş oranındaki faiz oranları geriye doğru gelecek. Bu ne demek? Faiz oranları aşağı düştüğü zaman gayrimenkule bir yatırıma yönelecek. İnsanlar kredi kullanacaklar. Biliyorsunuz sıfır altmış beşlerden biz kredi kullandırdık.
Tabii.
E, şu anda bir yirmi tam iki katı. Yani e, bugün iki yüz elli bin lira kredi öde, e, çektiğinizde, bir konut kredisi çektiğinizde üç bin sekiz yüz lira para ödüyorsunuz. Eğer sıfır altmış beş lira sıfır yetmişe geldiğinde bunun yarısını ödeyeceksiniz. Hemen hemen bin sekiz yüz bin dokuz yüz lira gibi bir para yapacak. İşte o yüzden insanlar bu tip yatırımlara daha çok yöneliyorlar. E, ve konut piyasasında ciddi bir hareketlenme bekliyoruz. Özellikle burada yapılan, e, merkezde yapılan torbalı ayrancılar, Kuzey aksına bakacak olursak Menemen tarafında çok ciddi yatırımlar var. Ve birçok müteahhit çok uygun fiyatlara yerlerini sattı. Şimdi piyasalarda ciddi bir hareketlenme olacak. Neden? Faiz oranları düştüğü zaman konut alımı talebi olacağından konut fiyatlarında da bir yükselme olacak. İşte o yüzden size, sizinle yaptığımız programlarda iki üç ay önce tam alma zamanı dedik.
Sizi dinleyenler o <coughs> şansları fırsata dönüştürdüler.
Evet, yani şu anda kısa vadede yüksek rant edebilecek pozisyona gelecek. Çünkü önümüzdeki bir iki ay içerisinde bu ortaya çıkacak. Ha ne var? Bu tren kaçtı mı? Değil. Şu anda garda yavaş yavaş çıkıyor. Herkesin peşinden koşması gereken bir durum. Tabii insanlar da elindeki piyasalara göre, ellerindeki birikimlerine göre yatırım yapacaklar. Konut fiyatları belli bölgelerde çok yüksek. Özellikle Karşıyaka, Mavişehir o bölgeler inanılmaz yükseldi. Yani üç artı bir evleri site içerisinde özellikle koruması, güvenliği, havuzu ve kapalı otoparkı olan yerlerde.
Yani neredeyse İstanbul'la yarışır hale gelme noktasındayız konut fiyatları konusunda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Korkunç yükseldi.
Yani genel anlamda altı yüz ile sekiz yüz arasındaki bir rakam bandında gidiyor. dört artı birler sekiz yüz ile bin, bir milyon lira arasında ve bir milyon üzerinde konutlar da var bu konuyla ilgili. Ama şu bir gerçek, küçük yatırımcı ne yapmalı? Bir an önce gayrimenkule yatırım yapmalı.
Ne yap?
Hatta sizden röportaja gelen arkadaşlara da söylüyoruz bazen.
Evet.
Diyorum ki yani şu anda gençsiniz, bir artı bir bir yerler alın. seksen lira, doksan lira, yüz liradan alışveriş yapabileceğiniz, bunun yetmiş beş lirasını banka kredisiyle, geri kalan yirmi beş lirasını sizin biriktirin birikiminizle yaptığınızda çok akıllı bir yatırım olacağını düşünüyorum diye söylüyorum. Özellikle de küçük yatırımcıya buradan da altın çizerek söylüyorum. Şu anda tren kaçmış değil. Yani gayrimenkule yatıracaklar, eğer yastık altında altınları, dövizleri varsa bunu gayrimenkule çevirirlerse burada da ciddi bir kar elde edeceklerini çok net söyleyebiliyorum.
Evet.
Ama bir şartla söylüyorum. Muhakkak İzmir Emlak Komisyoncuları Odası'na kayıtlı emlakçılarla sözleşme dahilinde çalışmalarını istiyorum. Çünkü yapılabilecek herhangi bir hatada eğer emlakçıdan bir hata varsa emlakçı bunun cezasını veya mal sahibi ya da alıcı bir hata yapmışsa onların cezasını da bunların verile çekmesi için bu sözleşmelerin yapılması şart oluyor. Kesinlikle sözleşmeler üç nüsha ya da iki nüsha yapılıyor. Muhakkak ne yazdılarsa bir nüshasını da alıp ceplerine koymalarını özellikle altını çizerek söylüyorum.
Evet, daha önceki yayınlarımızda da bahsettik aslında başkanım. Özellikle İzmir özelinde kentimizi baz aldığımızda sizin yine nokta atışı tabir edebileceğimiz bir takım tavsiyeleriniz vardı.
Evet.
Hatta insanlar oralardan yatırım mı yapılır dediler ama şu anda hali hazırda sürece baktığımızda ekonomik anlamda ciddi bir katma değer de sağladılar. Hatta kazandıkları karın zaman zaman şaşkınlığını da yaşayabiliyorlar.
Evet.
Bugün itibariyle günümüz İzmir'ini biraz değerlendirmek gerekirse, Ee, özellikle bu süreçlerde yatırım yapmayı düşünen küçük ya da büyük yatırımcılara hangi bölgeleri tavsiye ediyorsunuz?
Hı hı hı.
Hangileri daha fazla karlılık getirir? Ee, biraz yine aydınlatalım isterseniz.
Tabii ki.
Sizi dinlesinler, şanslı çıksınlar yine.
<laughs> Kesinlikle. Ee, altı Mayıs iki bin on dörtte sizinle bir program yaptık. O programda dedim ki kuzey aksına muhakkak yatırım yapın. Küçük yatırımcı buralara yönelsin dedim. Oradaki bir artı birler yeni yapılmaya başlanmıştı. elli beş veya altmış liradan satıyorduk. Şu anda seksen ile doksan lira arasında. Aynı zamanda Buca bölgesinde yatırım yapmalarını söyledim. Ee, o tarihlerde bakacaksak doksan, doksan beş, seksen beş arası bandında gidiyordu. bir artı bir evleri bahsediyorum. Ee, bunların da fiyatları yüz kırk liraya çıktı. Neden bir artı bir diye söylüyorum? İnanılmaz bir talep var yatırımcının bu yönde.
otuz ile elli bin lira bir yıl içerisinde çok yüksek bir rakam aynı zamanda başkanım, değil mi?
Gayrimenkul için çok yüksek değil ama e, o tarihlerde gayrimenkul, evet gayrimenkul ucuzdu ve o yüzden söylüyorduk siz buralara yatırım yapın daha çok rant edebilirsiniz diye.
Yatırımcı açısından aslında.
E, şimdi tabii rantını buldu. Ha bu yarın çok pahalı biz buraya almayalım desek de bir sene sonra gene aynı paraların üzerinde bu rakamları konuşuyor olacağız. Yani o yüzden e, yirmi altı yıldır bu mesleği yapıyorum. on altı yıldır da bu odanın başkanlığını yapıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle gayrimenkul yatırımcısına zarar ettiren hiçbir mülk ya da bir yatırım organı bulamazsınız. Gayrimenkul kesinlikle kar ettiren bir durumdur. Ve gayrimenkule yatırdığınız para eğer ilk sene size getirmiyorsa ikinci veya üçüncü senelerde muhakkak getirir. Doğru yatırım yapmak lazım. Uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Örneğin ya benim elli bin liram var, ne yapmalıyım? İşte iki bin on dörtte elli bin liraya oradan bir arsa alabiliyordunuz. elli bin liraya aldığınız arsayı kat karşılığı verdiğinizde iki tane iki artı bir daire alabilme şansınız vardı. Şimdi bu var mı? Hayır, yok. Şimdi yüz elli bin lira vermeniz gerekiyor. iki yüz bin lira vermeniz gerekiyor. Bir sene sonra bunu konuşuyor olursak üç yüz üç yüz elli bin liralardan bahsedeceğiz. O yüzden hani böyle gelişime yönelik ciddi hareketlenme olan piyasalara ve yerlere dikkat etmek gerekiyor. İşte o yüzden e, yatırımcısına kazandırmak için artık gayrimenkul e, emlakçılık, gayrimenkul danışmanlığı adı altında çok büyüdü.
Tabii.
Ve çok da gelişiyor. Biz oda olarak zaten gerekli çalışmaları, gerekli bilgi ve becerileri hem kurslarımızda hem derslerimizde hem özel seminerlerimizde veriyoruz. Nasıl bir avukatınız varsa, nasıl bir muhasebeciniz varsa <clears throat> artık bir gayrimenkul danışmanınızın da olması gerekiyor. Bütün her şeyi ona sorarsanız, bütün her şeyi ona danışırsanız sizi doğru yönlendireceğinden eminim. Artık eski tip emlakçılık yok. Eskiden emlakçı şuydu, benim satılık bir yerim var, anahtarı verirdi, kişi yeri gösterir, o yeri beğenirse müşteri satardı. Artık farklı bir durum var. Piyasalarda ciddi anlamda insanlar yatırım yapmak için bunları soruşturuyorlar ve emlakçımız da bu konuda çok bilgili. Ee, insanları yatırım yönünde ne kadar parası olabileceğini, nereye yatırabileceğini, nereden yer alırsa daha çok para kazanabileceğini veya nasıl bir ev alabilirim ki başımı sokarım, Derdinde olan insanlara da çok faydalı bilgilerle yardımcı olabilen gayrimenkul danışmanlarımız var.
Şunu da soralım başkanım, İzmir'de özellikle gayrimenkul özelinde şöyle bir buzdağının görünmeyen kısmına geçmek gerekirse, şimdi zaman zaman bunun tartışmalarını yaptık, görüşlerinizi aldık ama genel itibariyle yatırımcı açısından baktığımızda İzmir'in yerlileri mi yoksa gerçekten artık bunun profesyonel anlamda yatırım olduğunu farkına varan farklı bölgelerde, farklı kentlerde yaşayan insanlar mı?
Şimdi İzmir'in yerlisi biraz farklıdır. <coughs> Özellikle söylüyorum. Böyle kol kola oyunumuz yoktur bizim İzmir'in. Hep harmandalı zeybek oynarız. Tek başımıza oynamayı severiz. O yüzden İzmirli, İstanbullu böyle değildir. İstanbul'da iki üç kişi bir araya geliyor. Nereye yatırım yapalım? İzmir'e yatırım yapalım. Ne kadar yatırım yapalım? beş yüz milyar lira. Kaç para adam başı düşüyor? yüz seksen lira, yüz seksen altı lira. Paralarını yatırıp gelip buraya yatırım yapıyorlar. İzmirli yatırımcı şu gözle bakıyor. Burası kaç para? yüz lira. E ben burayı seksen liraya alırım. Buranın değeri yüz lira. Değerinden aşağı almak istiyor İzmirli yatırımcı. Sonra geliyor oraya İstanbul'u yüz liraya alıyor. İzmirli bakıyor, eyvah yer gidiyor. <laughs> yüz yirmi lira verip İstanbul'dan geriye alıyor. Yani buna şahitiz ve bunu yaşıyoruz. O yüzden İzmirli yatırımcıların biraz daha cesaretli olmalarını öneriyorum. Çünkü hep bunu soruyorum. Ya İstanbullulara kaptırıyorsunuz piyasayı. Biz kaptırmıyoruz. Siz talepleri karşılayamıyorsunuz.
Tabii.
İstanbul'u talebi karşılıyor ve size satıyor. Ve böyle bir grup var. Ve ciddi de para kazanıyor.
Tabii.
Sadece İzmirlilerin yatırım yaptığı ve verdikleri fiyatın gerçek fiyatını ödeyip İzmirlilere tekrar fiyatın üzerinde bir rakamla satıyor. İzmirli yatırımcı, özür dilerim.
Evet.
O yüzden buna çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi de biraz bizim İzmirli yatırımcımız gözünü açtı. Artık onlarla beraber yarış içerisine girdi. Bu konuda da çok ciddi destek veriyor emlakçılarımız da ve emlakçılar odasına kayıtlı emlakçılar da. Ve ben inanıyorum ki önümüzdeki günlerde İzmirli yatırımcı daha fazla atak içerisine gelecek. Artık şu Harmandalı Zeybek ziyaretinde bir kol kola oyun bir içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Evet, bu mesaj umarım artık İzmirlilere ulaşsın. Yıllardır söylüyorsunuz.
Evet.
Bizler de aracı oluyoruz bir şekilde.
Hı hı.
E, artık gözümüzü açma zamanı diyerek e, tekrar bir soru soralım. Şimdi daha önceki yayınlarımızda az önce de söyledim. Bazı bölge özellikle yatırımsal anlamda tavsiyeleriniz, öğütleriniz vardı.
Evet.
Şimdi bugün itibariyle yine İzmir özelinde arsa konusunda zaten arsa fakiri bir kentiz. Gayrimenkul noktasında da artık gerçekten eski dönemlerde zaman zaman çok sığ olduğu düşünülen, tercih edilmeyen yerlerde inanılmaz yatırımların yaptığını ve gerçekten konut fiyatlarının çok yükseldiğini de görüyoruz.
Hı hı hı.
E şimdi insanlar düşünüyorlar, nerelerden nasıl yatırım yapmamız gerekiyor, çok fazla yerde kalmadı gibi de bir algı var.
Evet.
Neler tavsiye edeceksiniz?
Her zaman söylüyorum, sizin yayınlarınızda da söyledim. Donald Trump şehrin bittiği yere yatırım yapmış.
Şehrin bittiği yerlere yatırım yapmalarını öneririm küçük yatırımcıların. elli lirası, otuz lirası, seksen lirası varsa gidip oradan bir tarla takke alsın. <clears throat> Şehrin bittiği yerlerde. Yani yeni imara açılacak, şehrin genişleyebilecekleri yerlere tercih etmeleri gerekiyor. Tabii bunun küçük yatırımcı bilemez. Muhakkak bizlere danışması daha mantıklı olacaktır. Büyük yatırımcıya tavsiyelerim özellikle şu anda Expo alanı diye ayırdığımız İnciraltı'nda çok ciddi bir hareketlenme var. Biliyorsunuz Çeşme otobüslerin kalktığı yer şu anda Simirna Parkı olmaya için çalışılıyor ve yüksek ihtimal bu hükümetten sonra da bu olacak. Çünkü inşaatı bekliyorlar şu anda. Bütün her şey izinleri alındı. Yarın oradaki yatırım o bölgeye çok ciddi anlam kazandıracak. Büyük yatırımcıya da o bölge İnciraltı ve Narlıdere'ye kadar uzanan aksta çok ciddi yatırımlar yapmasını tavsiye edebilirim. Çünkü oranın önü açık. Bu saatten sonra artık daha farklı şeyler ortaya çıkıyor. Sanırım oranın imar pozisyonuyla ilgili bir büyük şehrin itirazı var şu anda. Ee, onun da mevzusunu tam olarak bilemiyorum. Ee, aynı zamanda Torbalı, Ayrancılar o bölgede çok gelişti. Biliyorsunuz altmış yetmiş liraya sattığımız daireler şu anda yüz on yüz yirmi lira oldu. O bölgede biraz arsamız var. O yöne özellikle Torbalı metro da geldi biliyorsunuz.
Ki oralarda ciddi anlamda yatırımlar da yapılıyor şu anda.
O metro geldikten sonra o rakamlar arttı.
Aynen öyle. Evet.
Yani küçük yatırımcının o taraflara yönelmesini isterim. E, kentsel dönüşüm içeride kullanılıyor. Daha doğrusu hani abiyane tabir, ben kentsel yenileme diyorum. Kentsel dönüşüm diyemiyorum. Eski binaların alınmasında çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Gerçi rakamlar şu anda çok yükseldi. Mesela Alaybey'de sizinle program yaptığımızda seksen lira iki artı bir daire bulabiliyorduk. Şu anda yüz otuz, yüz elli, yüz altmış, iki yüz lira çıktı. Neden? Yenilendiğinde yeni bina üç yüz liradan satılıyor. O avantajlar var. Onları da iyi değerlendirmelerini söyleyebilirim. Bornova tarafında elimizde bir arsa arazi kalmadı biliyorsunuz.
<laughs> Kalmadı.
Topçu Birliği var, Çiçekliköy var. Sit alanı olduğu için o taraflar genişleyemiyor. Oraya dikkat etmeleri gerekiyor. Özellikle Çiçekliköy'de yer alıp ev yaparım diyen insanların sitle karşı karşıya gelebileceğini de altını çizmek istiyorum.
Evet, bu konuda da gözünü açsın izleyicilerimiz. Şimdi özellikle son dönemlerde şey de çok merak ediliyor. Bu Gaziemir yeni fuar alanları ile birlikte o Kültür Park'tan ya da farklı şeylerden bahsedildiğinde e, buralara yatırımsal anlamda bir takım çalışmalar yapılmalı mı, yapılmamalı mı?
Hı hı, hı. Evet.
Orası ilerleyen süreçlerde e, özellikle yerleşim alanı olma noktasında bir takım ihtiyaçlara cevap vermek zorunda kalacak.
Hı hı hı.
Hani bu konuda da bir merak var başkanım. Bu konuda sizin görüşleriniz, öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi e, çok e, düzgün bir yere parmak bastınız. Yani çok aslında kanayan bir yara. E, bakın İzmir'den e, havaalanına İstanbul'a gidiyoruz, Yeşilköy'e iniyoruz. C N R Fuarcılık hemen havaalanına yaklaşık iki kilometre, üç kilometre ileride.
Burası da hemen hemen dört kilometre var aramız. Ve C N R fuarcılığının etrafına baktığımızda birçok otel var beş yıldızlı.
Evet.
Şu anda o bölgede ciddi bir beş yıldızlı otele ihtiyacımız var.
Var.
Eğlence yerleri, mekanlar vesaireler. Şu anda insanlar bunu çok net göremiyor ama bundan on sene sonrasını çok iyi görebileceğiz. Nasıl İzmir Fuarı ilk kurulduğunda nasıldı?
Başka bir şehir gibi olacak orası aslında.
Evet, yani o bölge inanılmaz büyük yatırımlar alıyor ve şu anda birçok yatırımcı da oradan yerini almış bekleme pozisyonunda. Hep bu işte hükümetin kurulmasıyla ilgili sıkıntılar vardı. Ee, yüksek ihtimal bunlar da aşıldıktan sonra oradaki yatırımların da başlayacağını çok net görebiliyoruz. Genelde o konu, o alanlar ticari alanlar üzerinde değerlendirilip imar o yönde değerlendirilirse o bölge çok daha farklı gelişeceğini düşünüyorum.
Evet. E, bu konuyla ilgili şu anda o bekleme süresi artık aşıldı denilebilir.
Evet, evet.
E, bu doğrultuda da biraz gözünü açıp e, özellikle hani biraz daha orta ya da büyük yatırımcıları da ilgilendiriyor aslında. O bölge tercih edilmeli diyorsunuz.
Kesinlikle söylüyorum. Niye? Pansiyonculuk da orada gelişebilir. Gerçi e,
Çünkü o bizim aynı zamanda biraz e, İzmir'in yüzünün ağarması adına da önemli bir bölge olacak değil mi başkanım?
kesinlikle. Yani e, şöyle bir şey söyleyeyim.
Bizi temsil edecek orası.
İnsanlar oraya gelip alışverişini yapıp geri dönecekler. Mesela bundan yaklaşık iki hafta, üç hafta önce emlak fuarı vardı İstanbul'da. Sabah on bir uçağıyla İstanbul'a gittim. C N R fuarcılığa girdim. üç saat fuarı gezdim. Yemek yedim ve tekrar havaalanından işime döndüm. Yani insanlar artık kısa zamanlarda işlerini halletmeye çalışıyorlar. Yani günüm ölmemiş oldu. Eğer şimdi Beylikdüzü'nde olmuş olsaydı bu fuar, Beylikdüzü'ne gitmek için sabah saat altı uçağına ya da yedi uçağına binecektim. Oraya gidinceye kadar bir üç dört saat geçecektik. Biliyorsunuz İstanbul trafiğini. Oradan geri dönüş bize çok ciddi sıkıntı yaratacaktı ve tam günüm, belki iki günüm gidecekti. Belki fuara gitmeyi planımı planımdan çıkartacaktım. İzmir'de aynı bu şekilde olacağını düşünüyorum. Özellikle Gaziemir fuar bölgesinde o tip rantlar ve çalışmalar yapılırsa, çünkü fuarcılık üç gün bir fuar düzenliyorsunuz. Şimdi önümüzde Kasım ayı yapı fuarı var.
Tabii.
Yapı fuarını yapacaksınız. Bu insanlar nerede kalacak? Gaziemir'de kalacak otel yok. Ne yapıyorlar? Merkeze geliyorlar. İzmir merkeze. Tamam, avantajlı mı? Evet, İzmir esnafı çok para kazanıyor. Bu konuda katkısı fazla mı? Evet. Ama insanlar bazen fuara katılmamayı bile tercih edebiliyorlar bu yüzden.
İşte bu kent algısını da olumsuz yönde etkilediği için bunlarla ilgili iyileşmenin bir an evvel hayata geçmesi gerekiyor. Yerel yöneticilere de ciddi anlamda görevler düşüyor.
Evet. Evet.
Modern köy algısından da kurtulmamız gerekiyor. Yani tepeden şöyle bir kuş bakışı baktığımızda maalesef o bölgelerde şu anda e, tam anlamıyla olması gerekenler hayata geçmediği için evet geri adım da atılıyor.
Evet yani. Hı hı. Evet.
İzmir'in algısını da değiştiriyor. Dileriz bir an evvel bunlar iyileşir. Son olarak çok kısa bir şekilde mesajınızı alarak bu bölümü de noktalayacağız başkanım.
İnşallah. Kesinlikle Emlakçılar Odası'na kayıtlı emlakçılarıyla çalışmalarını istiyorum. Alıcıların ve satıcıların ve sözleşme dahilinde çalışmalarını özellikle altını çiziyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar, bir sözleşme yapsınlar.
Bir nüshasını da alıp ceplerine koysunlar. Sözleşme tek nüsha değil, iki ya da üç nüshadır. Alışverişlere göre değişir. Muhakkak bir nüshasını alıp cebine koysun. Yarın bir uyuşmazlık olduğunda bu konuyu çözebilelim diye bizim için avantaj olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Hem bizlere hem izleyicilerimize aydınlattınız. Dileriz özellikle gayrimenkul noktasında verdiğiniz mesajlar sonrasında kentimizde de bolluk, bereket ve güzelliklerin yaşandığı bir yıl olsun iki bin on beşin son çeyreğinde.
İnşallah.
Tekrar teşekkürler başkanım.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bakalım hafta, orta, hafta ortasında Borsa İstanbul'da günün başlangıç değerleri nasıl? Odakta Öz Genel Müdür Bilal Doğan telefon attığımızda. Mutlu sabahlar Sayın Doğan.
E, teşekkürler efendim. Ben de iyi günler, e, günaydın diyorum size, Ege T V çalışanlarına, Mesut Başkanımıza da başarılar diliyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Nasıldır efendim Borsa İstanbul'da günün başlangıç